İsrail, küçük ama çok güçlü bir ülke. Filistin, Suriye, İran her yere saldırıyor ama kimse dur diyemiyor. Peki neden? İsrail gerçekten Ortadoğu'nun patronu mu, yoksa göründüğü kadar güçlü bir değil mi? Bugün İsrail'in gerçek gücünü ve zayıf noktalarını hep birlikte konuşacağız. Ama bir kampanyamız var. Her 100.000 abonede bir iPhone 16 Pro Max. Açıkçası benim için önemli olan fikirlerimi geniş kitlelere duyurmak. Çünkü ileride çok büyük şeyler yapacağız. Şimdi 100 binlerde telefon, kim bilir belki de milyonlardan neler neler. Amacım büyük kitlelere ulaşmak. Kampanyada bu doğrultuda ne kadar kitleye ulaşırsam kampanyada o kadar büyüyecek ve burada kazananı ben değil siz, güvendiğiniz sanatçılar, fenomenler fark etmeksizin. Güvendiğiniz kişiyi yazacaksınız ve çekilişi kazananı ona götüreceğiz, o seçecek. Bu da markanın güvenilirliği için. Öncelikle askeri güce bakalım. İsrail, Ortadoğu'nun en gelişmiş ordusuna sahip. Peki bu güç nereden geliyor? İsrail, ABD'den yıllık 3.8 milyar dolar askeri yardım alıyor. Bu sayede en yeni uçaklara, füzelere ve savunma sistemlerine sahip. İsrail Hava Kuvvetleri bölgedeki en güçlü hava filosuna sahip. F-35 savaş uçakları İran ve Suriye hava sahasına rahatça girebiliyor. İsrail roket saldırılarına karşı en gelişmiş savunma sistemine sahip. Hamas ve Hizbullah'ın attığı füzelerin %90'ını havada imha edebiliyor. İsrail'in istihbarat teşkilatı Mossad dünyanın en etkili servislerinden biri. İran'daki nükleer bilim insanlarını suikastlerle ortadan kaldırıyor. Düşman devletlerde gizli operasyonlar yürütüyor. Yani İsrail askeri olarak tam bir teknoloji devi. Ama sadece güçlü bir ordu yetmez. Siyasi gücün olmazsa bu silahları kullanamazsın. İşte tam burada İsrail'in asıl sırrı ortaya çıkıyor. İsrail'in Orta Doğu'daki gücünün en büyük sebebi diplomatik oyunları çok iyi oynamasıdır. Birçok kişi İsrail'in sadece askeri gücüyle güçlü olduğunu sanıyor. Ama asıl mesele bu değil. İsrail, ABD ve Avrupa'daki en büyük lobilerden birisine sahip. Amerika'da kim başkan olursa olsun İsrail'e desteği hiçbir zaman değişmiyor. İsrail'e saldıran bir ülke ABD ile savaşmayı göze almalıdır.
Eskiden Arap dünyası İsrail'e düşmandı. Ama son yıllarda durum çok değişti. Birleşik Arap Emirliği, Bahreyn, Fas gibi ülkeler İsrail'le sürü sürü anlaşmalar yaptı. Hatta Suudi Arabistan bile İsrail'le gizli görüşmeler yapıyor. Birçok Birleşmiş Milletler kararı İsrail'in işgal politikalarını yasa dışı buluyor. Ama hiçbir yaptırım uygulanmıyor. Çünkü ABD veto ediyor. Peki İsrail bu kadar güçlüyken hiç mi tehdit altında değil? Aslında İsrail'in çok ciddi zayıf noktaları var. İsrail'in gücünü kabul etmek lazım. Ama her güçlü ülkenin bir zayıf noktası vardır. İşte İsrail'in en büyük sorunları. İran, İsrail'e doğrudan savaşmak yerine Hamas, Hizbullah ve Yemen'deki Husiler gibi grupları destekliyor. İsrail sürekli bu tehditlerle uğraşmak zorunda kalıyor. Netanyahu hükümeti İsrail içinde büyük protestolara karşı karşıya. Halkın bir kısmı hükümeti aşırı sağcı ve baskıcı buluyor. Filistin nüfusu hızla artıyor. 2050'ye kadar İsrail'deki Arap nüfusunun Yahudi nüfusunu geçebileceği söyleniyor. Bu da İsrail'in Yahudi kimliğini büyük ölçüde tehdit ediyor. Yani İsrail ne kadar güçlü olursa olsun gelecekte dengeler her an değişebilir. Ve işte tam da bu büyük bir soru işareti. Peki tam burada size şunları sormak istiyorum. İsrail bugün Ortadoğu'nun, belki de dünyanın en güçlü ülkelerinden biri. Ama bu güç sonsuza kadar sürebilir mi? Yoksa bölgedeki dengeler her an değişebilir mi? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında gerçekten fikrinizi merak ediyorum. Ayrıca İsrail'in dünyadaki bir sürü devletten ayıran en önemli kısımlardan bir tanesi de şudur. İsrail resmen nükleer silahlara sahip olduğunu ne doğruluyor ne yalanlıyor. Ancak birçok uluslararası uzman ve istihbarat raporuna göre İsrail'in nükleer silah kapasitesine sahip olduğu düşünülüyor. Özellikle 1986'da eski bir İsrailli nükleer teknisyeni olan Mordecai Vanunu, İsrail'in gizli nükleer programı hakkında bilgi sızdırdığında İsrail'in aslında nükleer silahlara sahip olduğu yönündeki iddialar önemli ölçüde güçlendi. Şunu da unutmayın, İsrail nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasına taraf değil ve bu yüzden uluslararası denetimlere tabi değil. Denetimlere göre İsrail'in 80 ila 400 arasında nükleer başlığa sahip olabileceği belirtiliyor. Açıkçası nükleer kapasitesinin ne kadar olduğunu pek bilmiyorum ve bu bilgiler arasında ne kadar çok araştırma yaparsak da İsrail gerçekten de çok kapalı bir ülke. Yani çok kapalı kutu. İstediğini yapıyor ama kimse, yani bırakın karşı durmayı, araştırma yapamıyor.
Şimdi eskiden bir tane Türk bir general miydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Çok şu an hatırlamıyorum ama lafı şu an hala aklımda. Söylediği şey şuydu. Biz NATO'ya girdiğimizde kendimizi NATO'nun bir üyesi zannederdik. İsrail'i de NATO'nun bir üyesi zannederdik ama bilmiyorduk ki İsrail gerçekten NATO'nun sahibiymiş. Yani İsrail'in gücü gerçekten de azımsanamayacak derecede çok yüksek. Yani bu videoda aslında daha çok böyle gerçekçilerle yaklaştık. Yani videonun bir de şu meşhur şeyleri var. Komplo teorileri, işte Rothschild'ler, Rockefeller'ler, cartlar, cartçılar. Bir de bunları hiç katmadık bile. Çünkü bu diğer anlatacağımız şeyler komplo teorilerine girerdi. Bu diğer önceden videoda anlattığımız kısımlar ise yani gerçek bilgilere dayanan kısımlardı. Her neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa ya da bir siteminiz ya da bir şeyiniz yorumlara yazabilirsiniz. Şunu da açıkça bir belirtmek isterim. Bu video aslında arkadaşlar belki sizin kanınıza da dokunmuş olabilir. Bu konuda özür de dilerim. Ancak şöyle bir gerçek var. Gerçekten İsrail, yani benim gözlemlediğim adamlar dünyayı yönetiyor arkadaş. Bu kadar da açık.